Bu yılda kıvırcıklarımızı ektik. Sarı biberlerimi asla sökmem. Kendileri kuruyuncaya kadar dursunlar kenarda. Bana bir zararları yok. Ay, bayılıyorum bunların rengine. Dolmalıklarım dursun. Fasulyelerimiz bitti. Şimdi biber ve kıvırcık sadece. Bir yandan ekip bir yandan çapaladığım için biberlerim harika. Bir yansı büyüdü. Soğanlarım kenarda dursun. Bu taraflar küçük çünkü daha yeni ekildi. Benim bu şekilde. Fasulyeler anca bittiği için bu şekilde sıra sıra ektik hepsini. Aşamalı olacaklar biraz ama yapacak bir şey yok. Aynı şekilde sivri biberlerim de duruyor yerinde. Versinler yılbaşına kadar. Buralar çapa yapılacak, beni bekliyor.